Oğlum bu Maçari'ler nasıl bir aileymiş lan? Adamın düşmanı kendi kız kardeşi çıktı. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ay, çok şükür. Çok şükür benim uşaklarım gelmiş. Allah şükür. Oy, ay. Oh. Allah'ıma şükür.
Ana, sen bu Havva'nın kim olduğunu biliyor muydun?
Bilmez miyim? Adı batsın. Anası ne ki? Kendi düzgün olsun.
Sen o yüzden mi bize bir şey demedin ana?
Ben nasıl diyeyim size? Ne anlatayım? O kadının, Havva'nın anası var ya, benim kocamı, benim oğlumu aldı elimden. Bir de sizi ona kurban etmeyeceğim. Onun için didinip dururum işte. Sabah Osman giderken ben çocuklara dikkat edeceğim, onlara bir şey olmayacak diye bana yemin etti. Ben onun için müsaade ettim. Ama bundan sonra müsaade etmeyeceğim. Şimdi siz de bana söz verin. Bu kadına bulaşmayacaksınız. Söz verin bana. He?
Söz.
Selam. Havayla konuştunuz mu?
Bu evde her gün yeni bir şey öğreniyoruz.
Dur. Dur öyle hemen sevemezsin. Hele bebeğimizi hayatta sevemezsin.
Esas niyetim de onu sevmekti biliyor musun?
O biraz zor. Sen önce Vefa ile konuş.
Vefa. Ne kadar güzelmiş ismin. Ben daha önce hiçbir atla konuşmadım biliyor musun? Yani olur da yanlış bir şey söylersem sana. Kızma sonra bana. Bir baksan benim gözlerimin içine. Anlarsın sen beni. Annesin sonuçta. Ben annemi hiç tanımadım biliyor musun? Hiç kötü niyetim de yok. Hiç kötü niyet de yok kalbimde. Bir isteğim var sadece. Seni bir de şu ufaklığı sevmek. Hepsi bu. Bu kadar benden size hiçbir zarar gelmez.
O dokunuşun güzeldi zaten o. Hissetti hemen. Tamam diyor.
Gördün mü? Sevdi beni. Bu ufaklığın adı ne?
Onun henüz bir adı yok. Sence ne olsun?
Hazan.
Hazan. Güzel isim ama Hazan diye yarış atı olur mu?
Belki yarış atı olmayacak hayvan. Belki burada boş boş gezecek. Yani belki bambaşka bir hayatı tercih edecek. Ne biliyorsun?
Vefa'yla tanıştınız ha? Vefa'mı ziyarete mi geldiniz ha? Ama eliniz boş gelmeyin bir dahaki sefere. Al bakayım.
Doğru.
At binmeyi biliyor musun?
Hiç tecrübe etmedim daha önce.
Güneş öğretir sana. Bu evde beni geçebilen tek kişidir o. Tabii.
Zevkle.
Abi hoş geldin.
Babam nerede?
Aradalar abi.
Taya Hazan ismini uygun gördü Azil. Ne diyorsun?
Güzel isimmiş ya. Aferin. Koyduk gitti.
Kaydık gitti.
Nasıl vereceğim ben abucu?
Sen düz tut kendi sağlar onu. Ha. Benim kızım herkesin elinden yemez ha. Yeni mi geldin?
Toplantıdan sonra mekanlardaki güvenliği arttırmak için adamlarla buluştum. Bu kadının sağı solu belli olmaz baba. Gözü dönmüş.
İyi yaptın. Ben bahçeye geçiyorum. Kızım size emanet ha.
Ben de Yunus'a bakacaktım.
Yine kaldık baş başa. Çay içelim mi?
Nasıl? Düşündük mü teklifi Hidayet Bey?
30 milyonluk malımı taşıyamadı. Şimdi 10 katını mı taşıyacak?
Evet.
Nasıl bir güvence veriyor?
Babasının, Osman Maçari'nin gemileriyle taşıyacak.
Babasının haberi var mı?
Hayır.
Tamam, yapsın. Ama aynı hatayı yaparsa Osman Maçari de bu işin içinde olur. Ve tabii sen ve Sado da.
İşte Maçari ailesinde her gün bir olay, her gün bir tantana. Ama alışırsın.
Yalan yok. Babam ilk senden bahsettiğinde deliye döndüm. Sonra düşündüm, senin suçun var mı? Yok. O yüzden senin her zaman bu evde bir yerin var kardeş.
Sağ ol Mehmet. Ama bizim yerimiz burası değil. Biz işimizi görüp evimize döneriz.
Eyvallah. Anneme de takma kafayı. Sonuçta onun yaşadıkları kolay değil.
Muhakkak.
Ama alışır. Sana bir şey diyeyim mi? Bu hayatta herkes her şeye alışır. Ben hariç. Ben bir tek şeye asla alışmam. Güneşsiz olmaz. Babam başka biliyor musun? Bak benim hayatıma bir sürü kadın girdi çıktı. Hiçbir tanesi bir güneş olamaz. Evleneceğiz yakında. Kardeş, senin var mı sevdiğin?
Yok.
Tabii ya. Senin her limanda bir maceran vardır, değil mi?
Ben limana çıkmam gittiğim yerlerde. Karaya çıkmak için kaptan olmadım. Denizde kalmak için kaptan oldum ben.
Güneşim denizden çok korkuyor biliyor musun? Bir kere bile çıkartamadım onu denize. Bir gün inşallah.
Korkusunu yensin. Bir gün çıkar elbet. Neyse. Kalkayım ben.
Gizem.
Vefa. Kizum. Kizum.
İşte. Daha bu dünyada çekeceğin acılar var demiştim sana. Bu yolun sonu çıkmaz abi.
Baba, bizimkilerden bulmuşlar, öldürmüşler. Ama kim olduğunu bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Havva. Arayın.
Ne oldu abi? Hayırdır bu kadar çabuk mu özledin beni? Yoksa yaptıklarım çok mu hoşuna gitti? <laughs>
Benimle uğraşmaman gerektiğini öğrenemedim mi hala? Babamın kızı.
Havvam, ömrüm.
Ne yapalım şimdi sen de bana. 30 yıl evveline dönüp yarım bıraktığım işi tamamlayayım mı? Ben de senin canından çok sevdiğinin canını alayım mı? He. Ne ederdim?
Sakın yapma. Yapma. Sado'ya dokunma. Sakın. Abi yapma. Osman abi yapma.
Benden bir şey eksilursa senden de bir şey eksilecek. Sen benden alırsan ben senden alırım.
Abi yapma.
Hayırdır? Ne yaptı Havva?
Vefamı, evladımı öldürdü.
Atını. Havva mı öldürdü? Yapmaz. Benim Havva'm yapmamıştır.
Yaptı.
Yavrusunun yanında öldürdü onu. Şimdi de bak. Biz şimdi ne edelim Sado? He? Nasıl yapalım? Ne verebilirsin bana karşılığında?